Eymen, telefonun onların nesi var bana anlatır mısın?
Seyfi çağırıyor. Kaynacı da çağırıyor. Çağırıyor. Çok.
Anlatacağım mı?
Anlat oğlum.
He? O utandı, konuşamıyor şimdi.
Hadi. Ya çok da rahat değil.
Unuttum.
Çünkü sorumluluğum var.
Bizi izliyormuş ama utandı, konuşamıyor şimdi. Annesini sinirlendirmiş, annesi de duvara atmış bu telefonu.
Yani adam da çalıştırıyor. Böyle bazen biz patrona açıyoruz.
Değil mi Eymen?
Ya diyor ben senin yerine geliyorum ha.
Öyle mi oldu? E sen konuşmayacaksan o zaman ben şöyle diyorum, endişe etme, hallederiz.
Gerçekten değil. Gerçekten öyle zaten. Bunu biraz
Tamam mı?
alışkanlık.
Sen bana sonra dedin gönderme, tamam mı geldi?
He.
Tam konuşamıyorum çocuk böyle.
Evet. Odak yapıyorum yani. Bak. Kalp odağı alsaydım daha iyi. Üç milyon cebinde artık. Ya vereceğim. Furkan Usta hemen. Alo. Bir saat. O öyle olsaydı öyle derdim çünkü yavrum benim.
Eymen, telefonların hazır. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Tamam, vereyim sana telefonları. İster misin?
Yaptıysan alabilirim de.
Ah.
Yaptıysan alabilirim.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Vay.
Yapamadıysan
Ne var?
Onu iyi yapamam, yapamazsan seni bulayım döveyim.
Ee, <laughs> bunu iyi yapamadıysan beni bulur da versin. Tamam. O zaman teslim ediyorum sana. Al.
al bakalım oğlum. Teşekkür et.
Gene kır, tamam mı? Al.
Uğur amcana.
Gene kır, tamam mı?
Niye?
Teşekkür et. Teşekkür et.
Kır çünkü biz para kazanıyoruz sen kırdıkça, tamam mı?
Kırmayacağım.
<laughs>
Hadi.